Kartlarımızı güzelce karıştırdık ve şimdi bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Bu hafta yakın etrafınızdaki kişilerden böyle sizi üzecek, mutsuz edecek, yani böyle biraz strese sokacak haberler alabilirsiniz. Yani bir hastalık olabilir bu. Psikolojik olarak bir şeylere üzülmüş olabilirler. Paraya ihtiyaçları olabilir gibi bir haber alacaksınız ve bu genel olarak bir mutsuzluk, bir durgunluk hissetmenize neden olacak kendinizde. Kendinizi işinize veriyorsunuz. Daha çok para kazanmaya odaklanıyorsunuz. İhtiyacı olan, sizden yardım isteyen insan, hayvan, canlı, ya neyse destek olmanız gerekiyor. Bu ailenizde, eşinizde, dostunuzda, yakınınızda biri de olabilir. Tanımadığınız kişiler de olabilir. Bu zaman içinde yardım taleplerini geri çevirmemeye dikkat edin. Alma verme dengesini doğru kurmak çok önemli sevgili Başaklar. Destek olduğunuzda bu maddi manevi olabilir. Gelirlerinizin çoğalarak arttığına şahit olacaksınız. Emeklerinizin karşılığını çok daha hızlı aldığınızı göreceksiniz. Yani birine yardım ettiğinizde karşılığını kat kat fazlasıyla alacaksınız diyor kartlar sevgili Başaklar. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden harika bir hafta diliyorum sizlere.